Çıkarıyorlar.
Bitkiler.
Günaydın Pembe Wot.
What, what, what?
Kardeşinin ne yaptığını biliyor musun?
Mm, what, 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 what?
<laughs> Mavi Wot uçuşan tohumların peşinden gidiyor, öyle mi?
What?
Merhaba Mavi Wot.
Ah, whatty, whatty?
Hiç uçuşan tohum yakalayabildin mi?
<laughs> Naughty. Oh! Whatty? Oh! Whatty? Whatty? Oh! Whatty? Oh, whatty, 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 whatty? Oh, oh, whatty? Oh. Whatty, whatty?
O çiftçi ne yapıyor acaba?
Oh.
Aa, bir sürü küçük çukur kazıyor ve her birinin içine bir şey koyuyor. Aa, bununla kim ilgilenirdi biliyor musun? Pembe Wot.
Ah. Oh.
Whatty?
What, what?
What?
What, what, whatty? What, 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 what?
What, what?
What, what, whatty? Whatty, whatty, what? Whatty, whatty, what, what?
What, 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 what?
Whatty, whatty?
Uh, what, what, whatty?
Ah, whatty?
Oh.
Whatty, whatty, whatty? Uh-huh, uh-huh.
Uh.
Kardeşin çiftçinin bir sürü küçük çukur kazdığını gördü.
Whatty? Whatty, whatty, whatty? What?
Evet ve sonra da sen çiftçinin her çukura bir şey bıraktığını gördün. Öyle mi Mavi Wot?
Whatty?
Onlar tohumdu. Tohumun ne olduğunu biliyor musunuz?
Um, naughty.
Naughty.
Buldum. Hadi geri dönüp bilgisayardan tohumla ilgili her şeyi öğrenelim.
Oh, whatty, whatty, whatty?
Whatty?
Mm.
Evet, bunlar tohum. Toprağa tohum ektiğinde bitki haline gelebilirler.
Oh.
Oh, whatty?
Ah, bu bir meşe palamudu. Meşe palamudu meşe ağacının tohumudur.
Ooh.
Ah, bunlar havuç. Havuçlar da tohumdan yetişir. Bugün çiftçinin ektiğini gördüğün şey oydu mavi vot.
Ah.
Yetiştirmek istediğin bitki ister küçük, isterse büyük olsun, küçük bir tohumdan meydana gelir.
Oh, whatty?
Whatty, whatty? Oh! Oh, oh, oh! Whatty, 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 whatty? Mm-hmm. Whatty, whatty, what, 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 what?
Whatty, what, what?
Oh! Totty buddy. What, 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 what? Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. What, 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 what? Hmm. Uh-huh. What, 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 what?
O bir mavi vot ağacı mı?
What? What? Oh! Aha! What? What?
Sence kardeşin nereye gidiyor?
Ah, <laughs> Spotty whatty.
Car, rot, seeds. Carrot seeds.
Carrot seeds. Carrot seeds. Oh.
Aferin pembe vot. Onlar havuç tohumu. Şimdi dışarı çıkıp kardeşinin ne yaptığına bakalım mı?
Ah, what? Spotty what? Spotty what?
Whatty, whatty?
Oh, whatty? Spotty what?
Daddy, whatty?
Spotty! Spotty what?
Daddy, whatty?
Spotty what? What? Spotty what?
Whatty, whatty, whatty?
Neler oluyor? Mavi bot, neden bacaklarını toprağa ektin?
Whatty?
Aha, anlıyorum. Büyük bir mavi bot ağacı yetiştirip tıpkı resmindeki gibi küçük mavi botlar filizlendirmek istiyorsun.
Mm, whatty?
<laughs> Spotty what?
Ama sence ağaç yetiştirmek uzun sürmez mi? Büyümesini beklerken sence karnın birazcık acıkmaz mı?
Oh, whatty?
Mmm, whatty, whatty?
Karnın mı acıkıyor pembe bot?
Mmm, whatty, whatty, what?
Evet, şu anda hoş meyveli bir içecek kulağa lezzetli geliyor.
Whatty?
Whatty, what, what, spotty, what?
Daddy, whatty?
Mmm, whatty?
Daddy, whatty? Whatty, whatty? What, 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 what? Go!
Spotty what? Whatty, whatty?
Oh,
Whatty, whatty, whatty?
Toprağa kazıp kardeşini mi çıkartacaksın?
Whatty, whatty?
Mavi botların ağaçta yetiştiklerini sanmıyorum. Ve bence bir tane mavi bot bize yeter de artar. <laughs> Öyle değil mi pembe bot?
Whatty, whatty?
Whatty, whatty? Whatty?
Sanırım gitme zamanım geldi. Hoşça kalın. Çok yakında yeniden görüşmek üzere.
Whatty, what, what?
Whatty, what, what?
Whatty, what?
Whatty, what?